Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, genel olarak konumuz idgam. İdgam katmak demek mana olarak. Şimdi idgam konusunu anlayabilmek için onun temelinde olan bazı kavramları bilmemiz lazım. Öncelikle tenvinden bahsedeceğiz. Tenvin. Sonra da sakin nundan bahsedeceğiz ki Kur'an-ı Kerim okurken, şimdi Kur'an-ı Kerim'imizi böyle okurken diyelim, böyle okurken şu tenvin, izah edeceğim nasıl tenvin, niye tenvin deniyor. İki üstün tenvindir. Aynı şekilde iki esrede tenvindir. Bir de iki ötremiz var, bakın şurası. Bu da iki ötre. Demek ki iki üstün, iki esre, iki ötre görürsek bunları, ondan sonra gelen harfe göre mutlaka bir tecvid kaidesi olmuş olacak. Bir de sakin nunumuz var. Yani cezimli nun. O da burada bakın. Cezimli nun. Sakin nun, cezimli nun. Bu şekilde olan nuna deniyor. Ondan sonra gelen harfe göre tecvid kaidesini uygulayacağız. İlk önce neyi bilmemiz gerekiyormuş? Tenvin veya sakin nundan sonra diye bir başlık atacağız. Bu başlığı hepiniz okuyarak ezberleyeceksiniz. Önce şu tenvinin kelime manasıyla birlikte niye tenvin deniyor onu izah etmeye çalışayım yazarak. Tenvinin Türkçe manası nunlamak demek. Ne demekmiş? Nunlamak. Niye nunlamak deniyor? Şimdi onu izah edeceğim. Şimdi mesela bir harf düşünelim. Hatta yazalım buraya. B harfini yazalım. B harfi. Şimdi bu üstün olduğu zaman ne diye okunuyor bu? B diye okunuyor değil mi? B. Peki bu iki tane olunca az önce gösterdik. İki üstün olunca burada ne oluyor? Ben. Bakın nunladım. Ben. Peki esre olursa B diyoruz. Değil mi? B. İki esre olursa bin. Yine nunladık. Bakın. Nunladık. Peki ötre aynı şekilde. Bir tane ötre olursa bü diyoruz. Peki iki tane olunca bu ötremiz bün. İşte bundan sebep, şu nunlardan sebep tenvin şu üçüne, bu üçüne, şuradaki üç tane iki üstün, iki esre, iki ötreye ne denmiş? Tenvin. Manası da nunlamak. Bunun sonunda nun var. Türkçe'de böyle. Arapçasında yazarsak şöyle olması gerekiyor. Nun.
Bu diyelim ki böyle şunun, işte bunun, ben, ben, bin, bün. Arapçası da bu şekilde, yani şunun. Bizim tecvid kurallarımız idgam konusunda bu nunla işimiz var. Okurken bu sakin nun tenvinin sonunda zaten oluşuyor burada olduğu gibi. Bir de sakin nunumuz vardı. Sakin nun da biliyorsunuz cezimli nun. Onu da böyle yapalım. Cezimli nunumuz sakin nun. Şu cezimli nun. Şimdi bir başlık atacağım. Bu başlığı her zaman kullanacağız. Şimdi burada yazılı olan başlığı bütün kurallarda kullanacağız. Ne diyeceğiz? Tenvin yani iki üstün, iki esre, iki ötreydi ya. Evet. Tenvin veya sakin nundan sonra. Sakin nunumuz da cezimli nun. Sonra şu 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 harfler gelirse diye kuralları öğreneceğiz şimdi biraz sonra. Hem Kur'an-ı Kerim'den uygulamalı olarak göstereceğim. İlk önce şimdi göreceğimiz dersimiz İdgam Mealgunne dersini göreceğiz. İdgamın ilk dersimiz hangisi? Bir daha tekrar ediyorum. Dersimiz neymiş? İdgam Mealgunne. İdgam ne demekti? Katmak. Peki mealgunne ne demek? Onu da öğrenelim. Mealgunne gunneli demek. Gunneli. Demek ki katma işini gunneli yapacağız. İdgam meal gunnede. Buradan bunu anladık. Şimdi idgam mealgunne harflerini buraya yazacağım. Bunları tekrar ede ede inşallah kavramış olacağız. Yalnız bu başlığı söyleyeceğiz. Tenvin veya sakin nundan sonra. Şimdi buraya yazacağım. 4 tane harf var. Y, birincisi Y, Y, ikincisi mim, mim harfimiz. Üçüncüsü nun, dördüncüsü de vav harfimiz. Demek ki toplam kaç tane harfimiz var? 4 tane. Y, mim, nun, vav. Toplam kaç harf var? İdgam mealgunne harfleri. 4 tane harfimiz var. Y, mim, nun, vav. Bir daha söyleyelim. Y, mim, nun, vav. Bu tecvid kitabında yemnu diye yazar. Hani akılda kalsın diye. Şimdi bir daha söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'den bol bol uygulamayla bu konuyu inşallah kavramış olacağız. Tenvin veya sakin nundan sonra, siz de söyleyin. Tenvin veya sakin nundan sonra Y, mim, nun, vav harflerinden birisi gelirse idgam mealgunne olur. Bu kadar. Kaidemizin ismi bu. İdgam mealgunne nasıl olur? Demek ki bu şekilde oluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bunun uygulamalarını göreceğiz. Burada tenvinden iki ötremiz var. Okuyalım. Kesiratün yazıyor. Ama biz şimdi tecvid öğreniyoruz. Y, mim, nun, vav. Dört harften birisi. İdgam mealgunne harflerinden birisi geldi. Ne demiştik? Tenvinden sonra gelen harfe bakacağız. Ona göre tecvid uyguluyoruz. Peki katma işini nasıl yapıyorduk? Hemen şurada izah edelim. Bu tenvinin iki tane ötrenin bir tanesini alıyoruz.
Bu vav'un üzerine şedde olarak veriyoruz. O zaman nasıl okunur? Kesiratu ve tu ve bu şekilde okuyacağız. Bir daha okuyorum. Kesiratu ve minha. Başka misallere bakalım. Burada da tenvinden iki esremiz var. Bu sefer mim geldi. Nasıl okuyoruz burayı? Bilmezsek kesayyibin, bin demiyoruz. Bunun bir tanesini alıyoruz. Mimin üzerine şedde olarak veriyoruz. Okuyalım. Kesayyibin mines-semâ. Böyle okuyoruz. Buradaki misalleri de gösterelim. Burada da iki ötremiz var tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Nasıl okuyoruz? Zulümâtu ve ra'du ve berqu. Demek ki burada tenvinden sonra vav geldi. Aynı şekilde burada da tüve, düve bu şekilde katıyoruz. Katma işini bu şekilde yapıyoruz. Burada da iki üstünden sonra vav geldi. Nasıl okuyoruz? Firâşen ve firâşen ve bu şekilde okuyoruz. Burada da sakinundan sonra y harfimiz geldi. Nasıl okuyoruz burayı? Meyyüfsidu. Meyyüfsidu. Buraya da bakalım. Belâ'un mir rabbikum diye devam ediyor. Nasıl okuduk? Belâ'un mi. Bakın mimin üstüne hemen şedde var. Bunun bir tanesini alıyoruz. Buraya şedde olarak veriyoruz. Niye? Çünkü tenvinden sonra mim gelmiş. Katılan harfler kaç taneydi? İdgam mealgunne harfleri 4 taneydi. Y, mim, nun, vav harflerimiz. Bir tane de sakin nundan sonra nun harfimiz gelmiş. Y, mim, nun, vav harflerinden, İdgam mealgunne harflerinden nun var. Zaten bunu idgam etmek kolay. Nasıl okuyoruz? Len nü'mine. Len nü'mine. Bir de şunu söyleyelim. Kattığımız zaman tutuyoruz ve gunneli katıyoruz bu 4 tane harfi. Şimdi bu dersimizde ne öğrendik? Hemen şöyle tekrar edecek olursak ne demiştik? Tenvin veya sakin nundan sonra demiştik. Şöyle biraz küçültelim. Bakın tenvin, bunu unutmayın. Her derste bunu tekrar edeceğiz bu idgam derslerinde. Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse idgam mealgunne olur dedik. Ne demek idgam mealgunne? Gunneli katıyoruz. Derslerimiz daha çok kimseye ulaşması ve istifade edebilmeleri için beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.